Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar Fuat'la beraber, yanımda Fuat var. Merhaba kanki, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar.
Fuat'la beraber arkadaşlar global klanlarını ziyaret edeceğiz. Global klanlarına dostluk savaşları açacağız. Şimdi gördüğünüz gibi karşımızda arkadaşlar, değil yanımızda, içinde bulunduğumuz klan Crucible Wrath diye bir klan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyada yirminci sırada ve kendi globallerinde, artık burası neresiyse kendi globallerinde üçüncü sırada, gerçekten hardcore hayvan gibi oyun oynayan arkadaşlar.
Kanada kanka.
Kanada. Büyülü sandığı açmayacağım bu arada.
Kanada, Kanada.
Biz girdik arkadaşlar. Ee, az önce bir <laughs> Fuat'ın sponsorluğu arkadaşlar.
Nasıl girdin? Nasıl girdin? Onu da anlat kanka şimdi birazcık.
Yoksa beni almazlar buraya. Zaten dediler Fuat kalabilir, Harun çıksın falan filan dediler. Dedim abi durun iki video çekelim öyle çıkalım ya. Tamam. Ee, şeyiz de kupamız düşük de. Erik klandan ayrıldı. Erik bir daha böyle klan bulamazsın kardeşim Erik'cim.
Kanka Erik klandan ayrıldı. Kanka e, Armut gelince Erik ayrıldı galiba. Öyle bir şeyler oldu.
<laughs> Ay sinirim bozuldu ya. Nando neredesin Nando? Nando da ben videoya girebilir miyim? Anne babama göstereceğim dedi. üç bin yedi yüz kupada. Ben de okey dedim yani.
Kanka ben Jessica ile yapacağım ha. Jessica nerede? Jessica ile yap kanka.
Ee, Doğukan tam zamanında
Arkadaşlar bu arada Jessica diye birisi var. E, konuşmada göreceksiniz. Üstlerde Harun gösterirse. O da benim Kanada'daki ex aşkım.
iki aşkım.
Hala video musun kanka?
Evet hala videodayım. Şuraya aşağıya bir yazı koyacağım.
O zaman evet.
üç A usta. Ya bu nedir ya? <laughs>
<laughs> Kanka videoya yazık olmaz.
Global klanına gidip Fuat'ı buldum ya.
<laughs> Kanka ziyan olmasın video, dur biz yapalım.
Eyvallah.
İzleyen de yok ha kanka, tek başımıza takılıyoruz. Klanı sahiplendik.
Har- Harbiden kimse bizi sallamadı kanka.
İlk başlarda ben girince herkes hayman yazmaya başlamıştı.
<laughs> Beni görünce bu ne lan?
Sonra takan olmadı.
<laughs>
Kanka işte Erik de o yüzden çıktı ya.
Baktı burada Harun var. Harun kim lan?
Armut'un olduğu yerde Erik olmaz dedi de çıktı.
Ya oğlum git Allah'ına ya. Aa vurdu lan. Ne yaptı ne etti? Bir tane vurdu orada gene ya. <laughs> Bir kişi izliyor kanka Nando.
Şimdi
Nando izliyorsa Nando ile sen yaparsın.
kanka yok yok. Nando değil Jessica izliyordur, rahat ol.
<laughs>
<laughs>
Evet kanka Jessica izliyordur. Rahatım kardeş. Bu arada aynı desteğiyle savaşıyoruz.
Kanka o harbi mi?
Aynen.
Atı, atıcı yok mu?
Yok kanka atıcı. Kalmamış atıcı.
Hani diyecekler bunlar buraya bizimle video çekmeye geldiler, kendi çapında takılıyor. <laughs>
<laughs> Harbi kanka ya.
Oo,
Troll oğlum ya. Ama çok eğlenceli değil mi kanka? Ben böyle yapalım arkadaşlar ya.
aynen.
Harbiden böyle klanlara gezelim, trolleyelim.
Oha, oha.
Dev artık ölsen diyorum kardeşim ya. Dev artık ölsen diyorum kardeşim ya. O yalnız benim benim ufaklıkları görüyor musun?
Hayır.
Oğlum sen daha çok hasar verdin. Nasıl oldu o iş ya?
Kanki ben böyleyim.
Vuramadık be. Vurdurmadılar. Ah be, roket maket olacak ki şimdi aynı yere vuracağız.
Bu arada şunu da belirteyim. Bundan önceki şeye de ben biliyorsun Jason'ın klanına gittim.
Aynen. Oraya da gittik ama.
Ama Jason'a da maç yaptım arkadaşlar. Bu arada Jason'ı yendim. Onu da söyleyeyim.
Adam değilmiş Jason. Gelmedi arkadaşlar Jason.
Yani Jason, şunu bilin arkadaşlar, tamamen e, Amerika'nın bir oyunu.
Amerika'nın oyunu nedir ya?
Kesinlikle e, iyi mi değil yani, onu söyleyeyim.
Adam Amerika'nın şişirmesi sadece.
Aynen öyle. İyi falan değil yani arkadaşlar, onu belirteyim. Abi hayırdır ya, yeter.
Hayırdır ne hayırdır kardeş. Oo! Ters taklaya geldik.
Baba çok sağ baba sağlam geliyor. Baba sağlam geliyor.
O ikinci devi koymayacaktık be.
Baba sağlam geliyor.
Helal kanka.
V V V V V. Hadi üç taç. Aa, olmadı.
Abi benim dev gidemedi. Orada dev atmasaydım keşke ya. Neyse. Neyse normal.
Eline sağlık kanka.
Az daha yeniyordum ama seni.
Kanka. Tabii. <laughs> Kanka Jessica bak, Jessica reddetti, gördün mü?
Hadi biriyle alkolcü yazar ne oğlum ya? Jessica. İstek at hadi ya. İstek at hadi kanki. Maçını izleyelim senin.
İstek atayım mı?
Aynen.
Beni yenebilir misin değil de İngilizcesine beni yenebilir misin? My beni yen.
Lan zaten İngilizce görüyor adamlar oğlum hadi ya. <laughs> Can you with me diye görüyorlar.
Jessica.
<laughs>
Jessica diyeyim. <laughs>
Oğlum sanki şey mi sanıyorsun sen? Bravo yaz adam bravo diye mi gidiyor? Well played diye gidiyor. Good game diye gidiyor.
Hadi.
Şuraya yazı koyacağım üç saat sonra diye. Bur- Burada bayağı bir kesme yapacağım ya zaten. Burası.
Kanka kabul etmiyorlar adamlar ya.
Neden böyle yaptınız tatlı şeyler?
Videodayız ya. Videodayız kardeşim.
Hmm. Herkes kupa mı arıyor acaba canavar gibi?
Please. Bir şeyler. Kanka yarım İngilizceyle bu kadar oluyor. Video please dedim yani, ne diyeyim.
Are you video? Are you ola? E what are you?
Aha geldi.
Aha.
Vallahi Jessica'm geldi.
Vay.
Jessica'm geldi. Jessica.
Ben Jessica'ya konfeti atarım kanka.
<laughs> Kanka ben e, Jessica'ya yenilirim.
<laughs>
Yani bunu söyleyeyim baştan arkadaşlar, bilerek yenileceğim.
Jessica Dev.
O zaman şöyle yapalım. Ee, bu bölümde bir tane klanı ziyaret etmiş olalım. Ee, diğer eğer bunun devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar böyle global klanlarını. Ee, biz e, videodan önce klanları ayarlarız. üç dört tane klana gideriz. Ee, Fuat gider daha doğrusu, beni almazlar da. Ee, gideriz abi. Orada bir şey yaparız. Neydi onun adı? Ee, yerimizi ayarlarız. Ee, video çekmek için vesaire. Bu arada kanki oduncuyu gördün değil mi? Nasıl çalıştı orada ya?
Oduncunun ben var ya T.
Oha, adam iki kulene de hayvan gibi hasar verdi. Ee, ayarlarız arkadaşlar. O şekilde diğer videoda da iki üç klan ziyaret etmeye çalışırız. Ha, bu videoda burada bayağı arkadaşlar var yap yapabileceğimiz. Vay! Bu desteği ben denemeye çalış- Bu desteği ben dün yenmiştim ya.
Abi yenileceğiz.
Jessica sana acımayacak kanka.
Ya ben bilerek yenileceğim kanka.
Tabi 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 tabi.
Kanka Jessica'yı yenebilirim. Yeneyim yani, onu mu istiyorsun? Anlamadım ki.
Oğlum nasıl yeneceksin lan? Destesi ya oğlum adamın. Kadının. Oğlum burada I, I, I love Jessica diyor oğlum ya.
Bayanın, bayanın. Kanka aa olabilir.
Yani e, yürüdüğün birinin erkek olma <laughs> ihtimali var şu an.
Yok ya. Ben başta konuştum ya. Mesela ben o ben he is Fuat dedim, o she is Jessica dedi yani, anladın mı?
<laughs> Kendinden she diye bahsetti. She is Jessica, o Jessica. Merhaba merhaba o Jessica diye mi bahsetti? Oğlum senin İngilizcene ben ya. Bu arada Fuat'ın arkadaşlar İngilizcesi yok. Hani bakın bir insanda e, işte seviyeler olur. Abi Fuat da hiç yok ya. Adam herhalde on iki sene boyunca İngilizce dersinin hiçbirine girmedin mi oğlum, sen ne yaptın?
Ya ben de bilmiyorum ki ne yaptım orası.
<laughs> Ben de biliyorum.
Bir şeyler yaptık o aralar ama.
Abi öl artık şu silahşör ölmedi ya. Kanka bir dev daha koyman Bir dev daha koyman lazım ama neyle koyacaksın orası.
Lan devine bak.
Oo. Baba baba baş baba baş değil mi? Fıyoo.
Oh Jessica yapma bana böyle.
Come on Jessica. Hurry. <laughs> Fıyoo.
Abi onu vurun.
Fıyoo. Oo, o karmaşayı kes lan. Ne oldu orada? Baş çıktı. Oo, Jessica'yı mı yeniyor yoksa? Jessica'yı mı yeniyor yoksa?
Jessica, Jessica yapma Jessica. Jessica ağlıyordu.
Abi çok iyi ya.
Jessica ağlıyordu.
Son yirmi dört saniye. Burak'tan Chelsea savunması geliyor. Mourinho hemen beş üç ikiye döndürdü. Sağ tarafta.
Sağ kulvardan Arap ilerliyor.
Oo. Fuat zaten no, no, normal videomuz yok ya.
Hayır Jessica, Jessica hayır Jessica.
Hep makara kukara ya.
Jessica hayır Jessica, Jessica hayır Jessica dur Jessica dur. Sakın Jessica hayır.
Aa, bir tane daha vursa bittin.
Hayır Jessica hayır hayır.
Aha vuramadı lan. Oo.
Jessica, Jessica yapma.
Kanka helal. Ağladı Jessica. Ağlattın kızı kanka. Oluyor mu şimdi? <laughs>
Ya yenilecektim lan.
Dur bir, bir savaşta ben aratayım kanka. O desteğiyle gelmeyeyim ama.
Adam e, kadınsın Jessica. Yok ne diyeyim? Bravo.
Şey yaz kanka.
Bravo. Bravo Jessica.
Ben noob gibi yenileyim şimdi, dur kanka. Bravo Jessica.
Kanka sen zaten oğlum ya.
<laughs> Sen noobsun zaten. <laughs>
Kanka sen de Jessica ile yap.
Last diyelim kanka ya. Last.
Kanka senin, senin de yapmıyorlar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yine seni, senin de yapayım ben.
Aynen kanka, bakıyorlar usta tamam. Be, lan usta bizi biraz zorla. Ha Harun ne lan?
Way me nope diyor. Aa bak kendine nope dedi kanka.
Vay ben neden noob'um? Allah Allah. Oğlum bizim mi izliyor, ne yapıyor lan? Canlı yayında yapmıyoruz ki.
Zamanla, e, zamanla gelişeceksin yaz kanka.
<laughs>
Kanka en yüksek kupası da dört bin iki yüz yetmiş bir yani. Boru değil.
Kaç kaç level kanka? Me too yok.
Ee, on bir level.
Ben de ben de noob'um diyor. Bu arada burada bir Aa, Last War yazdım, kimse gelmedi.
Jessica ben de yaptı bir de ya.
Ee, Noob versus Noob değil mi?
<laughs>
Aa kabul etti. <laughs> Jessica beni yensin de kanka şimdi gör.
Noob, Noob'ların savaşı.
Üzülmesin diye yenileceğim kanka. Sırf senin için bak ya. Sevdiceğin üzülmesin diye.
Ben Jessica'ya atarım kanka bu.
Kalleş kanki. Aha geldi gene gobekli. Piu diye atıyor ya. Kanka Jessica on üç level mi?
on bir on bir.
on bir mi? Tüh be, on üç level olsa şey yapardım kanka. Hani böyle video yapıyorlar ya tıklansın diye. on üç level yendim diye. on üç level Harun'dan on üç level üç taç falan kanka.
Oğlum dört, dört bin üç yüz en yüksek kupası lan. Yenersen yine müthiş.
Ee, bu şekildeydi. Makaranın çok fazla olduğu, gevezeliğin çok fazla olduğu, yüksek seviye savaşın da fazla olduğu, e, dünyanın e, işte en iyi yirminci klanındayız arkadaşlar bu bölümde. Onlar bizi konuk etti. İzliyorsanız buradan hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar diyormuşum. Tabii ki de izlemiyorlardır yani yüksek ihtimalle. Ee, bu şekilde arkadaşlar daha fazla bu bölümün gelmesini istiyorsanız
Kanka benim e, benim benim sıkı sıkı takipçim bunlar.
aynen hepsi <laughs> Fuat'ın sıkı takipçisi.
Aynen kanka.
<laughs> Bu bölümün <laughs> Bu, <laughs> güldüm lan.
Küresel beni izliyor sürekli.
Bu bölümün daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. E, Fuat'ım söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet. Ya buradan e, Kanada'dan beni izleyen Crucible Wrath e, klanındaki kardeşlerime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ağırladılar bizi. Hani canları sağ olsun. E, yendik Jessica'ya da buradan çok e, selamlar. E, kurbanda geleceğim.
<laughs> Geçmiş olsun.
Ce- Jessica'nın yanında kurbanda gideceğim Kanada'ya. Bu da e, buradan söylemiş olayım. Jessica selamlar.
<laughs> Oğlum var ya, bunu bir de ciddiye alıp sana egolu diyecekler şimdi var ya, bak yemin ediyorum. Hani videonun burasını izle, iz- <laughs> izlemeyecekler.
Yok kanka ciddiyim. Şaka yapmıyorum oğlum. Jessica Ka- Jessica Kanada'daki sevgilim kanka.
Ee,
Allah Allah. Şaka yani şaka yok.
bu şekilde tamam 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 evet tamam tamam hadi. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Bye bye.